Diğer bir davranışsa duygusal davranış. Örneğin aç olduğu zaman, uykusu varsa ya da gerçekten o gün, o hafta hiçbir şekilde ona zaman ayırmamışsak, duygusal bağ kurmamışsak o zaman da duygusal hırçınlık, öfke, kızgınlık diyoruz. Buralarda dediğimiz nötr ses tonunu, onun davranışını yok saymak değil, sadece duygusal davranışta kabul edici, ona zaman ayırmak, şefkat göstermek, dokunsal temaslarda bulunarak iktidar mı, duygusal bir hırçınlık mı, öfke mi bunu anlamaya çalışmak. Bu şekilde çocuğun bu davranışlarının altındaki hem sebepleri hem de çocuğumuzun hangi duyguyla bu tepkiyi, inatçı ve öfkeli davranışı sergilediğini dikkat edip o iki davranışı sergiliyor olmamız gerekiyor.